Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. DLS 24'te nasıl hızlı elmas kasılır onu göstereceğim. Hiç uzatmadan oyun ekranımıza geçelim. Evet, oyun ekranımıza geçtik. Öncelikle şunu söyleyeyim. DLS 24 nasıl hızlı para kasılır şeklinde bir video çekmiştim. Ona da şu taraftan kartlara koyarım, oradan izleyebilirsiniz. Bu kadar çok ilgi göreceğini beklemiyordum açıkçası. Yani evet, önceden de paylaştım ama hala oynayan kalmış demek ki. 2022 versiyonunu çekmiştim. 2024'e geldik, hala çok oynayan varmış, onu gördüm. Yani demek istediğim şu: oyun hakkında bilmediğiniz veya öğrenmek istediğiniz, bilmek istediğiniz şeyleri yorumlara yazarsanız ben de elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalışırım. Hemen videomuza geçelim. Evet, nasıl hızlı elmas kasılır onu göreceğiz ama bu elmasları nerede kullanacağımızı ilk önce gelin bir bakalım. Sağ altta kulübüme girdim, stadyum ve tesislere girdim. Burada ticari var mesela. Ticari ben maxlamışım bunu, elmasla yükseliyor. Mesela sağlığa girdim, 300 elmasla yükseliyor. Mesela ticari para kasmada çok kullanılıyor. Çünkü ev sahibi olduğunuzda buradan bonuslar geliyor, daha çok para alıyorsunuz. Yani buraları yükseltmek için önemli, o birincisi. İkincisine geçelim. Mesela takımınızı yükseltmek istiyorsunuz ya, takımım dedim. Mesela ben de çok oyunu sürekli oynamadığım için takımım hala sarı. Şuradan koçlara basıyorsunuz. Eğer elmasınız fazla varsa sağda mesela efsanevi 180 yazıyor. Onu alıyorsunuz ve basabiliyorsunuz. Yani bura için de bence en önemli yerlerden birisi de burası. Zaten başka çok bir yerde kullanılmıyor. Gereksiz yerlerde kullanılıyor. En önemlileri bunlar yani. Ben şimdi nasıl hızlı elmas kasılır size onu göstereyim. Elmas kasmak istiyorsanız Dream League Live yazıyor, bakın ortada, bastım ona. Burada sol tarafta lig var. Ligde hemen soluk soluk yazıyor, görüyorsanız eğer. Büyütürüm orayı. Yola devam etme 9. Yükselme 13 ve şampiyonlar 18 yazıyor. Büyük ihtimal bu yüksek liglere çıkınca mesela birinci ligde atıyorum, şampiyon olunca 30 elmas veriyordur yani, atıyorum. Bilmediğim için orayı. Ben de bu şekilde 8 puansınız diyelim. Son maça girdiniz. Son maçta da berabere kaldınız. 9 puana yükseldiniz. Ama 11 puan olmadığınız için yola devam ediyorsunuz. Yola devam ettiğiniz için de 9 elmas geliyor gibi gibi yani ne kadar çok puan toplarsanız burada daha çok elmas veriyor. Bir de burada oynadıkça XP diye bir şey var. XP kazanıyorsunuz. Onda da şu liderlik tablosunda ödül al yazıyor ya. Sezon bittiği için bana gelmiş, ben almamışım. Ödül al diyelim. Mesela ben çok oynamadım. 88. olmuşum ve 110 altın almışım. Tamam dedim. Buraya tekrar basamıyorum. Tüh, buradan görseydik iyi olurdu. Neyse, buraya basıyorsunuz. Sıralamayı görüyorsunuz. Mesela birinciye 50 elmas, ikinciye 40 elmas gibisinden şeyler var. Ne kadar çok oynarsanız o kadar çok XP kazanıyorsunuz bu Dream League Live'dan. Ve XP kazandıkça bu sıralamanız yukarı çıkıyor ve yukarı çıktıkça elmas kazanma olasılığınız yükseliyor. Yani birinci olursanız 50 elmas dediğim gibi. Atıyorum bu rakamları. Benim bildiğim üçüncü yolu anlatıyorum. Sol altta gördüğünüz gibi ana ekrana gelelim. Mücadeleler diye bir kısım var. Mücadelelerde günlük görevler var. Haftalık ve kariyer görevleri var. Günlükte mesela ne diyor? 2 kariyer maçı kazan. Bellingham ile 3 maç kazan. Koulibaly Ile gol yemeden iki maç tamamla gibi görevler var. Bu görevleri tamamladıktan sonra en altta hepsini tamamladıysanız 5 elmas veriyor. Sonra 6 gün herhalde, gün gün bu. Yani buradaki görevleri de yapın. Haftalıkta da aynı şekilde hepsini yaparsanız 10 elmas veriyor. Kariyerde zaten hepsi elmaslı, küme düşmekten kaçın vesaire var. Onları da tamamlarsanız 10'ar elmas veriyor. Dream League Live'da da ayrıyetten görevler var. Buraya da bakabilirsiniz. Burayı da tamamlamanızı tavsiye ederim. Dream League Live hakkında şunu söylemeyi unuttum. Eskiden bu oluyordu ama artık olmuyor. Güncellediler, olmuyor. Giriyordunuz maça, maçtan çık diyordunuz ve bu şekilde birinci maçı, ikinci maçı, üçüncü maçı oynuyordunuz. Son maçı da çıkıyordunuz hemen ve sürekli lig düşüyordunuz. 20. lige geldiğinizde en son lig, 20. lige geldiğinizde tekrar lig çıkıp bir daha düşüyordunuz. Sürekli böyle elmas kazanabiliyordunuz ama bu güncellemeden sonra olmuyor. Ne oluyor? Hemen deneyelim. Maça gir dedim. Bakın maç açıldı. Şimdi hemen bu ara sahneleri geçebiliyoruz mu hocam? Hadi geç. Heh. Şimdi buradan oyundan çık dedim. Ve tamam devam dedim. Bir daha bastım. Evet, maça girdik. Hemen şu sol üstten durdurdum. Oyundan çık dedim. Devam dedim. Ve gördüğünüz gibi önceki maçlardan erken çıktığın için eşleştirmelerden uzaklaştırılan deyip 5 dakika sizi online yani Dream League Live'den banlıyor. O yüzden artık bunu düzelttiler. Böyle olmuyor. Yani tek çareniz ya aynı ligde kalacaksınız. Oynamakla oluyor bu da, yani sizin şey yapabileceğiniz bir şey değil. Oynaya oynaya burada ligleri bitirmeye çalışın. Yani sürekli lig oynamaya çalışın eğer elmas kasmak istiyorsanız diyelim ve videomuzu bitirelim. Daha çok bu tarz video için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.